Üzülerek söyleyebilirim ki bazı eşler yıllardır evli olduğu halde bekar gibi yaşıyor. Halen tek başına, eşi yokmuş gibi davranıyor. Bir şey söylemeden evden çıkıyor mesela, saatlerce gelmiyor. Eşi neredesin diye sorsa, ne yapacaksın, beni kontrol mü ediyorsun, sana hesap mı vereceğim, senden izin mi alacağım gibi inanılmaz cevaplar veriyor. Eşiniz bu şekilde davransa hoşunuza gider mi diye soruyorum. Öyle şey olur mu diyor. Ama kendisinin bunu yapmasında hiçbir mahsur görmüyor mesela. Şuraya gidiyorum, bu akşam arkadaşlarla görüşmek istiyorum, var mı bir şey demek, izin almak ya da hesap sormak demek değildir. Sorumluluk almak aile olmaktır. Bunlar olmayınca kadın haliyle çıldırıyor, sinirleniyor. Sonra sinirli olan, arkadaşlarıyla görüşmesini istemeyen, sorun çıkaran kadın oluyor. Buradaki esas problem yok sayılmak. Kadının önemsenmemiş olması. Yoksa dışarı çıkmak, arkadaşlarla buluşmak değil mesele. Kadın evde her şeyi yapacak, erkek çalışıp gezip tozacak, bunun hesabını da vermeyecek. Evlilik bu demek değil sevgili arkadaşlar. Evlilik sorumluluk almak, paylaşmak ve birbirinden haberdar olmak demektir.